Kurtdereli Mehmet Pehlivan Cihan Pehlivanımız Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ı vefatının seksen dördüncü yıl dönümünde rahmetle anıyoruz. Kurtdereli'nin Atatürk ve millet sevgisi, ben her güreşte arkamda Türk milletinin bulunduğunu ve millet şerefini düşünürüm. Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın bu sözlerini duyup duygulanan Atatürk Başpehlivan'a bir mektup yazar ve mektubu bir armağan ile birlikte Kılıç Ali ve Salih Bozok ile gece yarısı Kurtdereli'ye verilmek üzere gönderir. Atatürk'ün gönderdiği para armağanı ile kendisine övgüyle dolu mektubu yaşlı pehlivana verirler. Kurtdereli ummadığı ve beklemediği bu iltifattan dolayı ağlar ve dualar eder. Atatürk'ün mektubuna eklediği armağan şuydu: İş Bankası Umum Müdürlüğü'ne. Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a birinci. sıfır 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 Türk Lirası veriniz. Altını Atatürk diye imzalıyor, zaten çeklerde resmi de var. Pehlivan çeki İş Bankası'na götürüyor, kendisine birinci. sıfır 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 Türk Lirası iyi ödüyorlar. Muazzam bir para. Ama Kurtdereli hala bekliyor. Ne bekliyorsun pehlivan? Diye sorduklarında çeki beklediğini söylüyor. Parayı aldın, çek bizde kalacak, diyorlar. O zaman alın birinci. sıfır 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 liranızı, verin çekimi, diyor. Onda Atatürk'ün imzası var, diyor ve parayı iade edip Atatürk imzalı çeki sevgiyle cebine yerleştirerek gidiyor. Kurtdereli Mehmet Pehlivan Cihan Pehlivanımız Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ı vefatının seksen dördüncü yıl dönümünde rahmetle anıyoruz.